Selam kıymetli dostlar. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle birlikte Yihua markasının 852D Plus modeli SMD Reworking Station, diğer bir adıyla lehimleme istasyonuna yakından bakacağız. Teknik detaylı bilgileri de video boyunca vereceğim dostlar. Öncelikle şu ambalajdan bir kurtaralım, sonrasında devam edelim. Evet dostlar, kargo poşetlerinden arındırdım. Şimdi de kutu içeriğine hep birlikte bakalım. Dostlar, kutu açılımıyla değerli zamanınızı çalmak istemiyorum. Bu sebeple kusura bakmayın. Kutu içeriğini ben masama çıkardım. Gerekli kontrollerimi ve montajımı yaptıktan sonra cihazı çalıştırıp test ettim. Çok şükür tüm fonksiyonları sorunsuz biçimde çalışıyor. Dilerim sizin de almış olduğunuz tüm ürünler bu şekilde sorunsuz biçimde çalışır. Kutu içeriğinde beni karşılayan böyle bir garanti belgesi mevcut. Altta ithalatçı firmanın bilgileri yer alıyor. Arka kısmında garanti koşulları ile beraber üretici firmanın bilgileri yer alıyor dostlar. Böyle bir manuel geliyor İngilizce. Bununla beraber bu şekilde bir Operation Instruction English dilinde Specifications bölümünü şöyle göstereyim. Merak eden arkadaşlar için görüntüleyeyim. Evet, uyumlu uçları gösterir bir şema var burada. Dostlar, ürünümüz karşınızda. Dediğim gibi ben gerekli montaj işlemlerini tamamladım. Yani bu ürünü alan arkadaşlar herhalde bu kolun nasıl takıldığını, bunun buraya nasıl monte edildiğini falan biliyorlardır diye düşünüyorum. Yani çok basit, iki tane vidayı söküp bunu buraya koyup vidalıyorsunuz. Yani bunu dediğim şu standı dostlar. Ondan sonra sıcak hava üfleme kolunuzu koyabilirsiniz. Havya standımız da gayet güzel. Bu şekilde süngeriyle beraber geliyor. Buna sıcak su dökmemiz gerekecek. Havya kolumuz da bu şekilde. Şöyle yakından çekim yapayım dostlar. Yihua 907A. Piyasada yani 70 ila 100 lira arasında satılan bir kol. En azından arızalandığı zaman tekrar satın alınabilecek bir rakama satılıyor. Birazdan size eski lehimleme istasyonumun mevcut durumunu da göstereceğim. Bu da sıcak hava üfleme kolumuz dostlar. R208 AK modelinde. Sunline'ın daha önceki kullandığım modeliyle neredeyse aynı. Yani şu kalıp bile aynı, yani tıpkısının aynısı dostlar.
Bunu da belirteyim ben. Sunline olsun ya da işte Class olsun, T-Technic gibi markalar adı altında bu ürün birebir aynı modelde satılmakta. Belki açsanız içini, yani içinde kullanılan komponentler de birebir aynıdır. Birçok firma bu şekilde gidip Çin'de zaten bu ürünü üreten, yani bu 852D Plus Plus denen ürünü üreten firmaya kendi isimleri altında bu şekilde ürünler ürettirip piyasaya sürüyorlar. Bu da onlardan biri dostlar. Yani çok önemli değil orada yazanın ne olduğu. Burada Ali de yazsa, Veli de yazsa fark etmiyor yani. Belki biri diğerine kıyasla bir iki tık daha kalitelidir. Ürüne dair ben kolları gösterdim. İstasyon komple ağırlığı 3 kilogram civarı dostlar. Bu elektrik kablosu 1 metre. Keşke gönül isterdi bu asıl ana elektrik kablosu en azından 2 metre olsaydı. Masaya konumlandırma konusunda çok büyük yarar sağlardı. Bununla beraber bu havya kolunun ve sıcak hava üfleme kolunun kabloları da yaklaşık 1 metre. Hadi onlar artık kabul görür bir uzunlukta. Fakat kendi ana kablosu, elektrik kablosu en azından 2 metre olsa dediğim gibi çok daha iyi olurdu. Gelelim ürünün genel boyutlarına falan bir bakalım. Derinliğini ölçüyorum. 16 santim. Genişliği 18 santim. Bir de şu şekilde yüksekliğini ölçelim. 13,5 santim civarı. Bu şekilde ölçülere sahip dostlar. Çıkış güçlerinden bahsedeyim. Resmi Yihua sitesinden baktığımı aynen sizlere naklediyorum. 650 watt ve 50 watt olarak görülüyor. Yani kimi sitelerde, satış sitelerinde özellikle 60 watt, 700 watt olarak görülüyor. Artık hangisi doğru bilemiyorum. Ben Yihua'nın sitesine göre söylüyorum. 650 watt çıkış gücüne sahipmiş. 50 watt da havya gücü zannedersem dostlar. Bununla birlikte ürünün başka beraberinde gelen bu şekilde sıcak hava üfleme kolunun nozülleri var. 3 adet farklı farklı boylarda. Benim eski kullanmakta olduğum Sunline'ın 899D Plus'ını da göstereyim size. Evet dostlar, Sunline 899D Plus görüldüğü üzere yaklaşık 3 yıl falan önce satın almıştım.
Düne kadar sıfır sıkıntı kullanıyordum. Ta ki burada 5-E hatası alana dek ve havya kolum ısınmadı. Dolayısıyla lehim yapamadım. Servisini aradım. Servisteki arkadaş rezistansının arızalı olduğunu ve lehim kolunun değişmesi gerektiğini söyledi. Dolayısıyla ben de havya kolunun fiyatına baktığımda bu 6 pin dostlar, gördüğünüz üzere. Yeni aldığım 5 pin, onun kolu daha uygun fiyata satılıyor. Bu 6 pin piyasada bulunmuyor dostlar. Satan bir kişi var. Bir firma var daha doğrusu. O da 280 lira istiyor. Dolayısıyla bunun havya koluna 280 lira ödemek yerine böyle komple lehimleme istasyonunu 560 liraya satın almak daha mantıklı oldu. Gelelim sadede. Ürünümüz bu şekilde. Bir de çalıştıralım dostlar. Sizlere şöyle göstermek adına. Arka kısımda on off butonu var. Ana şalteri. Öncelikle onu açıyoruz. Evet, cihazımızın ışıkları geldi. Bununla birlikte havya kolunu aktif eden soldering bölümü. Bu anahtarı açıyoruz. Evet. Şu şekilde buradan da derecesini ayarlıyoruz. Sıcaklık derecesini. Mesela 321 dereceye ayarladım. Yaklaşık 25-30 saniyede istenilen dereceye geliyor ve lehimleme yapabileceğinizi belirtir. LED ışık yanıp yanıp sönüyor dostlar. Gördüğünüz üzere bu ışık yanıp söndüğü vakit kullanabilirsiniz anlamını taşıyor. Şu şekilde yaklaşık evet 500 dereceye kadar yükseltilebiliyor. Tabi 400 derecenin üstüne çıkmanızı pek tavsiye etmiyorum. Çıkarsanız da çok fazla uzun sürelerde kullanmayın. Benim eski Sunline işte 350-400'ün üzerinde biraz uzun süre kullandığım için çok çabuk bozuldu dostlar. Buna dikkat ettiğiniz sürece bu ürünleri uzun vade kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi profesyonel anlamda kullanacaksanız daha kaliteli ürünler var. Araştırırsanız bulursunuz. Onlara yönelmenizde yarar var dostlar. Evet, ben şöylece göstereyim. Evet, lehim kısmını kapattım. Gelelim sıcak hava üfleme kısmına. Evet, 350 santigrat derece.
Kol standdayken kendini otomatik kapatıyor. Stand'dan aldığınız anda çalışmaya başlıyor dostlar. Bu güzel bir özellik. Gerçekten beğendim. Benim eski Sunline'da bu özellik yoktu. Neden yoktu onu da bilmiyorum. Aslında olması gerekiyordu. Evet, yerine bırakıyorum. Kendisi otomatik 100 santigrat dereceye kadar rezistansını soğutuyor. Ve 100 santigrat derecenin altına düştüğü anda da fanı kapatıyor. Buradan da fanın hızını ayarlayabiliyorsunuz dostlar. 5. kademe ideal diye düşünüyorum. Aynı şekilde sıcak hava üflemenin derecesini de buradan ayarlıyorsunuz. Sıcaklık derecesini dostlar. Ürün bu şekilde. Yani giriş orta seviye diyebileceğimiz kalitede ürün dostlar bunlar. Hani profesyonel ürünler dediğim gibi çok daha pahalı. Yaklaşık 2000-3000 lira gibi rakamlara satılmakta. Ben bunu 560 liraya satın aldım. Kendiniz aradaki farkı hesaplayın. Evet dostlar, küçük ve orta ölçekli işletmelerin rahatlıkla alıp kullanabileceği bir ürün. Evde kendisi hobi işleriyle uğraşan, yani elektronik anlamda hobi işleriyle uğraşan kimselerin de rahatlıkla tercih edebileceği bir ürün. Öğrenciler için belki biraz lüks olabilir. Daha uygun fiyata satılan ürünler var çünkü. Onlara bakabilirler. Evet dostlar, şimdi ürünü inceleyip de performansını göstermemek ayıp olur. İlerleyen videolarda zaten birçok videoda göreceksiniz ama ben yine de kısaca şöyle bir sizlere göstermek istiyorum. Ayhancığım, istersen şu şekilde buraları çek. Evet, elemanı güzelce ısıtıyoruz dostlar. Asla zorlamıyoruz. Şu an 250 derece uyguluyorum dostlar.
Evet, 380 dereceye ayarladık. Şimdi tekrar deniyoruz. Önceki derecelerde lehimi eritemedik bacaklardaki. Evet dostlar, gördüğünüz üzere sorunsuz biçimde aldık. Şöyle netliyorum kameramız. Evet. Şu anda da sökmüş olduğumuz elemanı tekrar yerine monte edeceğiz. Evet, öncelikle ilgili konumdaki lehimleri bir miktar ısıtıyoruz dostlar. Evet, güzelce ısındığından eminiz. Evet. Montajımız tamam. Evet. Sırf size göstermek adına gelişi güzel bir söktak yaptık dostlar. Şimdi bir de havya kolunu test edelim. Evet dostlar, havya ucunun kalitesi çok iyi olmasa da sizlere yine de göstermek istedim. En azından iyi olmadığını göstermek istedim. Uçları, kablo uçlarını önce bir pastalıyoruz. Lehim pastasıyla, çok olmamak üzere. Akabinde bir miktar kalaylama deriz biz buna. Kalaylıyoruz. Lehimliyor olduğunuz malzemenin bakır olması çok önemli dostlar. Demin bir kablo denedim. Yani havya istasyonundan soğudum yani o derece. Evet. Gördüğünüz üzere lehimleme işlemimiz bu kadar basit. Son derecede güzel, kaliteli, hoş bir lehim oldu. Ama şunu belirteyim. Çok daha kaliteli bir lehim olabilmesi için bu ucun derhal değişmesi gerekiyor. Evet. İstasyonumuzun performansı da bu şekilde dostlar. Yani bunu kullandıkça daha iyi analiz edebilirsiniz. Kanala destek olmak adına videoları beğenip paylaşmayı eğer ihmal etmezseniz sevinirim. En azından birilerine bir faydamız dokunursa ne mutlu bize. Dostlar, ürünü ancak bu kadar tanıtabilirim. Ben ürünle beraber, yani ürünün haricinde farklı satıcılardan bu şekilde bakır uç sipariş etmiştim. Onlar da geldi.
Bunlarla daha iyi lehimleme yapabileceğimi düşünüyorum. Zaten SMD işleriyle uğraşan kimseler bu uçlara mutlak surette ihtiyaç duyuyorlar. Bununla beraber bir de bu şekilde bir yan keski aldım. Elektronikçi yan keskisi. Normal yan keski kullanıyordum. Onlar her an her yerde olmuyor. Bu şekilde bir yan keski satın aldım. Bunu 20 liraya aldım. Bunu da 100 liraya satın aldım dostlar. Bunların fiyatlarını da belirteyim size. Evet dostlar. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolardan haberdar olmanız açısından iyi olur. Daha güzel yarınlarda daha kaliteli ürünlerle buluşmak dileğiyle diyorum. Bu şekilde ürünü kapatıp videoyu da sonlandırıyorum dostlar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.